Uzun yıllardır Londra'da faaliyetlerini sürdüren Doğtaş Exclusive markası yeni evlenen çiftlere ya da evini yenilemek isteyenler için birbirinden farklı indirimlerle müşterilerini ağırlıyor. 3 farklı düğün paketinin yanı sıra yataklarda uyguladıkları kampanyaların detayları şimdi ekranlarınıza geliyor.
Hear my belly rumble.
Efendim Doğtaş Exclusive'e geldik. Yanımızda firma yetkilisi Funda Aslan var. Bu hafta özellikle yeni evlenecek çiftlere hazırlanan düğün paketlerinden bahsedecek bizlere. Özellikle bu dönemde birçok düğün oluyor. Bunu biliyoruz. Bu noktada yeni evlenen çiftler bu mağazaya geldiklerinde birbirinden farklı fırsatları yakalayacaklar. Şu an arkamızda bulunan yatak odası takımı, yemek masası ve birazdan size göstereceğimiz koltuk takımı özel indirimde değil mi Funda Hanım? İsterseniz önce fiyatla başlayalım, sonra ürünlere geçelim.
Tabii. Öncelikle Mayer grubumuz ve Loft koltuk takımımız kampanyada, düğün paketi olarak kampanyada. Fiyatı 5000. 5000'e bu koltuk takımını, yemek odasını ve yatak odasını birazdan zaten daha detaylı göstereceğiz. Bu ürünlere 5000 pound'a sahip olabilirler.
Peki normalde ne kadardı efendim bu üçünü ayrı ayrı almak istesek? Daha önceden fiyatı neydi?
Yani ortalama 13.000'i buluyor.
Öyle mi?
Aynen öyle.
13.000 pound yerine 5.000 pound. Bence o zaman dikkatle dinlemeleri gerekiyor. Şimdi isterseniz önce yatak odasından başlayalım.
Tabii.
Evet, harika bir dizayn var burada şu an mağazada zaten. Birazcık özelliklerinden bahsedelim dolabın, yatağın.
İki kapaklı sürgülü dolabı, müşterilerimiz isterlerse alternatif olarak 5 kapaklı corner modülü ve 6 kapaklı dolabıyla da müşterilerimizin isteklerine göre yapabiliyoruz. Köşe dolap olarak da bunu üretebiliyoruz. Yine evlerine göre 7 kapak, 8 kapak olarak çoğaltabiliyoruz. Kesinlikle MDF ürünler kullanıyoruz. Zaten Doğtaş genelde kaliteli ürünler kullandığı için de çok uzun süre gidebilen ürünler bunlar. Şu şekilde rafları var, yine askılıkları var. Bu çok küçük bir dolap. Küçük evli olan müşterilerimize de tavsiye ettiğimiz bir dolap. Ayrı da satın alabilirler. Yani bütün gördükleri parçaları ayrı ayrı da alabiliyorlar bizim ürünlerimizi. İki komodini, bazalı karyolası, dresuarı ve aynasından oluşmakta. Yerden de yüksek olduğu için temizlenmesi de oldukça kolay. Şöyle şifon yeri, şöyle açabiliriz de.
İsterlerse karyola olarak da bir sipariş verebiliyoruz. Yani bazalı istemeyen müşterilerimiz de olabiliyor. Karyola olarak tercih edebilirler. King size'ları sadece bizim ürünlerimiz.
Şöyle dilerseniz beraber açalım.
Tabii ki de.
Bu bazalı kısmı, altına da bir şeyler koyabiliyorsunuz. Siz de halı koymuşsunuz zaten.
Aynen öyle. Hediyeliklerimiz bizim. <laughs> Aynen öyle.
Yani buraya geldiklerinde alışveriş yaptıklarında hediye de mi veriyorsunuz?
Evet, sürpriz hediyelerimiz oluyor tabii ki de. <laughs>
Bunu şimdi izleyicilerimize söylememiz lazım tabii ki. Bu da yemek masası.
Aynen. Evet, bu da yemek masamız. Açılabilir bir yemek masasıdır. Şu anda 6 kişilik olarak kullanılabiliyor. Açıldığında da 8 kişi oluyor.
Açalım mı beraber o zaman? Nasıl açılıyor?
Oradan açabiliriz.
Şöyle çekiyor muyuz sadece? Bu şekilde.
Şu şekilde açıyoruz.
Evet, sonra
Şu şekilde de ortadan açtığımız zaman.
böyle de itekliyoruz.
Evet.
8 kişilik oldu.
Aynen öyle. 2 sandalye daha ilave edebilirler. Ama şu şekilde 6 sandalyesiyle de gayet ideal bir ölçüde, ideal bir kişi sayısı. Genelde 6 kişi olarak tercih ediyorlar müşterilerimiz. Paketin içinde de 6 sandalyesiyle beraber var.
Evet, rahat rahat güzel bir akşam yemeği yemek için 8 kişilik oluyor dediniz. O zaman bir de koltuk takımının yanına da gidelim. Düğün paketinin tamamen nasıl gözüktüğünü beraber görelim.
Aynen öyle. Koltuğu da anlatalım hemen.
Efendim şimdi altını çizmekte fayda var. Şu an arkamızda bulunan koltuk takımı ile birlikte yatak odası ve yemek masasını 5000 pound'a alabilirler. İsmi de düğün paketi. Şimdi bu sadece birinci kısmı. Şimdi diğer seçenekleri de göstereceğiz ama dilerseniz bu koltuk takımından da bahsedelim. Çünkü gerçekten güzel bir koltuk takımı.
Aynen. Loft koltuk takımımız düğün paketi birinci grubunda bulunan takımımız. Normal fiyatı 1750, indirimli fiyatı. Tabii onun daha öncesindeki fiyatı da 2250'den düşüyor bu fiyat. Ama düğün paketinde çok güzel bir indirimle alabiliyorlar. Açılabiliyor, sandıklı içi. İstenilen kumaş ve renkte yapabiliyoruz. Çok portatif bir ürün olduğu için her eve sığabilecek bir üründür. Mağazamızın en küçük ürünüdür bu. Aynen. Kol kısımları ayrı ayrı geldiği için evde monte oluyor. O yüzden en küçük evlere bile çok kolay bir şekilde monte ettiğimiz bir ürün. Yerden yüksek olmasıyla da çok rahat temizlenen bir üründür. Renk ayak seçenekleri de bulunuyor. İstenilen kumaşları da yapabiliyoruz dediğim gibi. Çok da güzel bir alternatifli bir ürün.
Evet.
Hem yatak olmasıyla hem bazalı olmasıyla da gayet kullanışlı, konforlu bir ürün.
Evet efendim, bu üç ürünü de gösterdik. Tabii bu üç ürünü beğenmedim diyorsanız yine farklı düğün paketleri de mevcut elinizde, değil mi? Onları da önümüzdeki haftalarda tanıtacağız ama şöyle isterseniz bir sıralayalım. Hangi düğün paketleri mevcut şu an?
İşte Loft, Mayer, şu an bahsettiğimiz ürünlerimiz var. Aynen 5000 pound'a birinci paketimiz, ikinci paketimiz Larina koltuk takımı, Larina yemek odası ve oturma grubundan oluşuyor. O da mağazamıza gelecek yakın bir zamanda. Diğer koleksiyonumuz da ekskluzif ürünümüz, Diamond koleksiyonumuz yine oturma grubu, yemek odası ve yatak odasından oluşuyor. Bu da 9000 pound'a sahip olabilirler düğün paketinden.
Evet efendim, düğün paketinin dışında tabii ki sadece yatak almak isteyenler için de özel fırsatlar Doğtaş Exclusive'de bekliyor. Şu an mağazanın uyku merkezi diyebileceğimiz yatakların bulunduğu kısma geldik. Bu yatakların markası Lova olarak mı geçiyor?
Evet, Lova yeni bir markamız bizim. Göz bebeğimiz, yeni bebeğimiz dediğimiz bir marka. 4 yıldır aramızda zaten Lova markamız. Doğtaş'ın kendi ürünleridir. Markalaştırdığımız bir üründür Lova markamız. Yine kampanyalı olan ürünlerimiz var. Kampanyalı olan ürünümüz Asos başlığımız ve Lexia matrasımız. Yine baza olabilir.
Bu ürün sadece kampanyada, öyle mi?
Evet. Hı. Yine bazalı, açılabilir. Kesinlikle çelik kasa üretiyoruz. Yine kumaşlarımız Avrupa standartları gereğince yine yanmazlık sertifikalarıyla geliyor. Bazalarda da yine aynı şekilde. Şu şekilde yerden yüksek, ayak seçenekleri de mevcut. Ahşap ayak, açık renk ayak, antresit ayak gibi farklı renk opsiyonları da var. Müşterilerimiz o şekilde alabilirler.
Peki bunun indirimdeki fiyatı nedir şu an? Daha önceden neydi?
<laughs> Daha önceden 1650, şu anda king size olarak konuşuyorum. King size'ı 1000 pound alabilirler. Yani 650 pound bir indirimi var.
Evet efendim. Onun dışındaki yataklarda herhangi bir indirim olan var mı?
Diğer ürünlerimizde de %15'e varan indirimlerimiz var. Müşterilerimiz istedikleri yatakları, istedikleri baza başlıkları alabiliyorlar.
Harika. Şimdi önemli bir ayrıntı. Peki birazcık bu yatakların kalitesinden bahsedersek, mesela buna baktığımızda farklı ne gibi çeşitli yataklar mevcut?
Şimdi bizim kesinlikle yataklarımız yarı memory foam'dur, yarı ortopedikli yataklar üretiyoruz. Çünkü full olan bir şeyde müşterilerimiz rahatsızlık görebiliyorlar. Yani full ortopedik demek çok iyi bir yatak demek değildir. Müşterinin vücut şeklini alan yataklar kesinlikle üretmemiz gerekiyor. Ve pocket spring yay sistemli yataklar üretiyoruz.
Bu şu anki bulunduğumuz Fine Coles yatağımızda 3200 Pocket Spring yay sistemi bulunuyor. Ve hepsi poketli poketlidir. Yani poketlerin içinde de ayrı ayrı tek tek poketlidir. O yüzden de müşterilerimiz çok rahat, çok konforlu bir şekilde kullanabilirler. Yanındaki kişi döndüğünde bu taraftaki yaylar hiçbir şekilde oynama yapmaz. Yani ben burada oturuyorum, buradaki yay oynama yapmıyor, örnek veriyorum. Çok güzel bir yataktır. Çift yönlü kullanılabilir bir yatağımız bu. En çok tercih edilen bir yatak. Gerçekten de çok konforlu. Müşterilerimize önererek veriyoruz.
Harika efendim, duydunuz Funda Hanım'ı. Doğtaş Exclusive mağazasına herkesi davet edebiliriz o zaman, değil mi Funda Hanım?
Aynen, Edmonton'da bulunuyoruz biz. Çok da rahat bir konumumuz var. Müşterilerimiz çıkıp çıkıp gelsinler, faydalansınlar bu indirimlerden diyoruz. Bekleriz onları.